Merhaba kıymetli izleyicilerim. Biliyorsunuz her hafta sizlere yeni videolar atıyorum. Bazen bir yörük çadırı çekiyoruz. Bazen dağları, bazen bir şehri, bazen bir kasabayı ve bazen de dış ülkelere gidiyoruz ve bu hafta sizlerle Mısır'dayız. Bu hafta sizi Mısır'a götürüyorum ve bu birkaç bölüm olabilir tabii ki. Bugün Şarm El Şeyh şehrindeyiz ve Kahire ve bunun gibi birçok şehirleri gezeceğiz ve güzel yerleri gezeceğiz. Nil Nehri'nin o güzel doğasını beraber izleyeceğiz. Şimdi Mısır'a doğru şöyle bir tur atalım. Kıymetli izleyicilerim, gece saatlerinde Antalya Havalimanı'ndan kalkan uçağımız ortalama 2 saatlik bir yolculuktan sonra Şarm El Şeyh Havalimanı'na indi ve şu anda Mısır'ın Şarm El Şeyh şehrindeyiz. Sabaha doğru birkaç saatlik bir uykumuz oldu ve ondan sonra erkenden kalktık. Şu an otelimizdeyiz ve Şarm El Şeyh şehrini yavaş yavaş gezmeye başlıyoruz. Mısır ülkesi nerede? İlk önce ona bakalım. Mısır Arap Cumhuriyeti, Afrika'nın kuzeydoğu köşesiyle Asya'nın güneybatı köşesinde Sina Yarımadası'nı kapsayan kıtalar arası bir ülkedir. Mısır'ın kuzeyinde Akdeniz, kuzeydoğusunda Filistin'in Gazze Şeridi ve İsrail, doğusunda Kızıldeniz, güneyinde Sudan ve batısında Libya ile komşudur. Kuzeydoğusundaki Akabe Körfezi, Mısır'ı Ürdün ile Suudi Arabistan'dan ayırmaktadır. Kahire, Mısır'ın başkenti ve en büyük şehridir.
İkinci büyük şehri olan İskenderiye ise Akdeniz kıyısında önemli bir sanayi ve turizm merkezidir. Yaklaşık 100 milyon nüfusuyla Mısır, dünyanın en kalabalık 14. Afrika'nın ise en kalabalık 3. ülkesidir. Nil Deltası boyunca uzanan Mısır, M.Ö. 6 ile 4000. Yıllara kadar dayanan mirası ile en uzun tarihi geçmişe sahip ülkelerden biridir. Mısır'ın tüm güzelliklerini sizlere göstereceğim kıymetli izleyicilerim. Tabii ki bu bir bölüme sığmaz, birkaç bölüme yayabiliriz. Ve şu anda Kızıldeniz kıyısındayız. Kızıldeniz'e açılacağız ve sizlere mercan kayalıklarını ve içerisindeki o renkli balıkları göstereceğim. Kıymetli izleyicilerim, şu anda cam tabanlı tekneye bindik ve herkes merakla göreceği güzellikleri bekliyor. Kuzey Afrika'nın 7000 yıllık geçmişe sahip ve en kalabalık ülkesi Mısır gerçekten tatil için mükemmel bir yer kıymetli izleyicilerim ve Türkiye'ye en yakın Afrika ülkesi Mısır. Mısır'a geldiğinizde Şarm El Şeyh'in o güzelliklerini görmeden gitmeyin derim ve biz de şu an Kızıldeniz'e açılıyoruz. O güzellikleri dediğim gibi şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Şarm El-Şeyh, Mısır'ın gözde tatil beldelerinden bir tanesi ve Sina Yarımadası'nın güneyinde bulunan bir turizm cenneti. Evet kıymetli izleyicilerim, Mısır'da Sina Yarımadası gördüğümüz yer ve Peygamber Hazreti Musa'nın denizi ikiye bölüp Firavun'u boğduğu deniz bu. Kızıldeniz'deyiz şu an. Gördüğümüz yer Mısır Kızıldeniz. Evet kıymetli izleyicilerim, şu anda Kızıldeniz'de tekne turu yapıyoruz. Cam tabanlı tekne ve denizin altı gözüküyor.
Evet, şöyle bakın arkadaşlar.
Evet kıymetli izleyicilerim. Kızıldeniz.
Mercanları görüyorsunuz.
Evet, fotoğraf çekin efendim.
Dalgıçların dalıp mercanları çektiği yer işte burası.
Mercanlar görüyorsunuz.
Teknenin tabanı cam ve biz buradan izliyoruz. Ve balıkları görüyorsunuz karşıda. Kıymetli izleyicilerim, gördüklerimiz mercanlar. Mısır, Sina Yarımadası civarındayız. Yani Kızıldeniz'deyiz.
Kızıldeniz'de efendim toplam 1000 çeşit balık var. 300 küsür mercan kayalığı çeşidi var. Muazzam zengin.
Evet, rehberimiz açıklama yapıyor.
O yüzden dünyanın her tarafından dalgıçlar buraya bu güzellikleri görmeye geliyor.
Mercanlara bakar mısın? İsmail. Aha balıklar burada bak.
Evet, balıkları görüyorsunuz. Evet, yine burada bir balık sürüsü var. Evet, burada büyük balıklar var yine. Yine mercanları görüyoruz. Balıklar geçiş yapıyor. Kıymetli izleyicilerim, gerçekten muhteşem.
Müthiş bir şey değil mi?
Müthiş bir şey gerçekten. Harika. Güneş ışığı vurursa daha da güzel gözüküyor, görüyorsunuz.
Bu kadar yüzeyde mercan ya.
Evet ve görüyorsunuz mercanlara neredeyse değeceğiz yani. O kadar yakın bir mesafeden geçiyoruz.
Arkadaşlar bakın şöyle biraz lütfen ilerleyin.
Yer yok. İlerleyin lütfen, biz de faydalanalım bu güzel denizlerden.
Biraz ilerler misiniz? Evet, biraz daha abi ilerleyin. İlerleyin efendim, ilerleyin iyice.
Yüzerken efendim bu mercan kayalıklarının üzerine basmak kesinlikle yasak çünkü mercan kayalığı bozuluyor. Bu bir doğal harika olarak nitelendiriliyor.
Oradaki nereye gitti? Ha, altta, altında.
Cezası var yani bunlara zarar vermenin.
Balığı görüyorsunuz kıymetli izleyicilerim. Balıkları görüyorsunuz daha doğrusu. Muhteşem gerçekten. Yani gelmenizi görmenizi isteyeceğim bir yer. Gerçekten muhteşem görüyorsunuz. Balıkları görüyorsunuz. Ve dediğim gibi bu gemideyiz şu an. Geminin tabanı böyle. Evet, muhteşem balıklar görüyorsunuz kıymetli izleyicilerim. Ve dediğim gibi işte burası Peygamber Hazreti Musa'nın
Neymiş gibi taban aslında derindir bu böyle de.
Firavun'u denizi ikiye ayırıp boğduğu yer Kızıldeniz. Böyle gizemli bir yer. Ve görüyorsunuz değişik renklerde mercanları gerçekten gezilecek, görülecek yerler kıymetli izleyicilerim. Gerçekten muhteşem yerler. Mısır'dayız ve Kızıldeniz'deyiz. Sina Yarımadası civarındayız.
Yok, yarın gideceğimiz yer. İşte tamamen
Evet, mercanlar yine görüyorsunuz, tekne değdi değecek kıymetli izleyicilerim. Yani tekne gerçekten gemi değdi değecek. O kadar yakın bir mesafeden geçiyoruz. Çok değişik bir yapısı var mercanların bulunduğu yerin. Daha doğrusu mercanların, yani gördüklerimiz hep mercan ve belgesellerin çekildiği yer. Biz de belgesel çekiyoruz şu an. İşte buralar kıymetli izleyicilerim.
Aman aman şuraya bak, şuraya, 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 şuraya.
Evet, şu balıkların güzelliğine bakın. Gerçekten muhteşem, gerçekten harika.
diğer
Gezmeye doyamıyorsunuz.
bakın değerli arkadaşlar, biz ben mercan kayalığına 20 santim yaklaşmışız. Kaptan söylüyor. 20 santim.
Evet, şu an aramızda 20 santim varmış kıymetli izleyicilerim.
Bakın benim yakın olduğum yer var ya.
Şu an 20 santim gemiye.
Evet.
Ve
Şu benim bulunduğum yer 20, kaptanın bulunduğu yer 3 metre.
mercan kayalıklarıyla aramızda 20 santim var sadece.
Yani bu doğal bir şekilde
Tabii doğal, tamamen doğal. Her şey.
Yani
Görüyorsunuz kıymetli izleyicilerim. Şu anda ben belgeselde seyrediyordum. Şu anda belgeseli kendim çekiyorum ve canlı canlı izliyorum. Gerçekten muhteşem, gerçekten harika. Cenab-ı Allah öyle güzel yaratmış ki bütün dünyayı, bütün kainatı, yerin altında da güzellikler var, yerin üstünde de güzellikler var.
Bakın şu siyah balıklara bakın, kuyrukları sarı
Evet, görüyoruz balıkları. Çok çeşitli balıkların bulunduğu gizemli bir yer burası.
Akvaryum, akvaryum. Bakın zebra balıkları, zebra.
Evet.
National Aquarium, ulusal akvaryum.
Bir taraftan rehberimiz açıklama yapıyor.
Makas kuyruklu vardı onun.
Şöyle baktığımızda evet, yine burada
Kızıldeniz'den yayınımız sürüyor.
Balon balığı tehlikeli değil mi?
evet. Evet, harika çeşitli balıklar var. Geçiyor önümüzden, görüyorsunuz.
Bakın.
Orada altta duruyor.
Bakın.
Evet, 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 evet. Harika. Şuna bakar mısınız?
Şurada sarı.
Şu mavi ya da.
Bakın burada mavi.
Ve gelip böyle burada çekmek istiyordum. Çok şükür şu anda çekiyorum. Sizlere göstermek için kıymetli izleyicilerim. Bu güzellikleri siz de göresiniz diye Mısır'a geldim. Evet. Balıkla aramızda şu an birkaç santim var sadece. Sadece birkaç santim var.
O şeye, tekneye taktı kafayı.
Evet. Onun orada yediği mercan falan bir şey vardı.
Evet, renkli renkli balıkları görüyorsunuz. Mercan kayaklarının içerisinde. Çok çeşitli.
25 years as captain. 25 yıllık kaptan arkadaşımız.
Güzel.
Ben kendimi unutuyorum diyor burada.
Evet, görüyorsunuz kaptanımız kendimi unutuyorum diyormuş geldiğimde buraya.
Bu kaptanlar efendim, Nil'deki gemileri de yürütenler.
O her gün geziyor tabii ki.
Onlarla çok konuştum ben. 7 yaşımdan beri diyor babamın yanında öğrendim bu işi diyor. Bütün sığlıkları, derinlikleri, her şeyi biliyor.
Gerçekten doyamıyoruz.
Ama kafasında böyle bir sarık,
Gezmeye doyamıyoruz. Gerçekten muhteşem.
üstünde bir garabiya.
Gerçekten harika.
Baktığınız zaman hiç kaptan demezsiniz o büyük gemileri.
Bir de ve dini açıdan biliyorsunuz.
Kaptan oturan adamları.
Burası özel bir yer. Dediğim gibi Peygamber Musa'nın, Hazreti Musa'nın asasıyla denizi yarıp da Firavun'u burada boğduğu yer burası. Kızıldeniz.
Her taraf otel.
Kıymetli izleyicilerim, gerçekten mükemmel yerler. Buraya tatile gelmek için kışın ya da baharda gelin. Yaz döneminde aşırı sıcak olacaktır. Yaz döneminde gelmeyin. Şu anda biz kış mevsimindeyiz ve görüyorsunuz yazlıklarla dolaşıyoruz. Yani mükemmel bir hava var gerçekten. Dediğim gibi kış mevsiminde ya da baharda gelirseniz çok rahat edersiniz. Turizme açılan şehirler var burada. Sade esnafın ve turistlerin bulunduğu Şarm El Şeyh ve Hurghada gibi, gerçekten ikisi de liman kenti. Buralardan ayrıca Kızıldeniz'e gemi turuna da katılabilirsiniz. Birçok aktivitelere burada katılabilirsiniz. Yerli halkın en kalabalık olduğu yer de tabii ki başkent Kahire. Şarm El Şeyh'te bulunduğunuz süre içerisinde mutlaka ve mutlaka Sina çölündeki o renkli bedevi gecelerine katılın derim. Yani onu görmeden Mısır'dan dönmeyin. Bunun yanında Mısır'ın Giza piramitleri, Kahire Mısır Müzesi, Karnak Tapınağı, Ras Muhammed Adası, Krallar Vadisi, Kahire Mehmet Ali Paşa Camii ve bunun gibi daha birçok yerleri birlikte gezeceğiz inşallah. Kıymetli izleyicilerim, Mısır'ın bu tüm güzelliklerini ileriki günlerde bölüm bölüm sizlere göstereceğim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hayalleriniz gerçek olsun. Gönlünüz sevgiyle dolsun ve tüm güzellikler sizleri bulsun. Hoşça kalın.